M O B T L. M O B T L benim sevdiğim, daha önce alıp sattığım hisselerden bir tanesidir. Ee, şu an baktığımızda ise bu trendten açıkçası tepki vermiş. Yukarı doğru bir atak e, gelme ihtimali yüksek. Yani tepelere doğru. İlk öncelikle e, beş bölgesine doğru. Şu, şu an pozitif senaryoyu konuşuyoruz. Bu bölgelere doğru yavaş yavaş açıkçası gidiyor. Yani fazlasını şu an açıkçası bekleyemem. Bu bölgeye geldikten sonra, yani şu bölgeye geldikten sonra, beş bölgesine geldikten sonra tekrardan bir satış yiyeceğini düşünüyorum. Çünkü e, burası önemli bir direnç bölgesi aslında. Daha önce burada e, bir geçmeye çalışmış. Zaten bu hisse burada geçmeye çalıştıktan sonra tutunsaydı açıkçası çok güzel bir atak yapma ihtimali e, muhtemeldi. Yani şimdi şu an buradan satışı yemiş. Şimdi bunun üstünde tutunursa benim, benim beklediğim bölgeler bir sonraki hedef altı buçuk bölgesi olma ihtimali yüksek. Zaten altı buçukun üstünde güzel bir hamle e, başlatacak. Görünen bu. Yani açıkçası siz kırılımlarda alırsanız sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Şunu da şöyle şuraya not alalım. Yani yapacağı, evet, çok da güzel şu an gözüme açıkçası gözüktü ama şu an alır mıyım? Hayır, e, almıyorum. İndikatör bölgesine geçelim. E, indikatörümüz şu, e, Fisher indikatörümüz şu an satta. M A C D indikatörümüz şu, alda. Şu an baktığımızda bu bulut bölgesini açıkçası açmaya çalışıyor. Zaten şuralarda yani dört altmış beşler. Bu bölgeleri lütfen not alın. dört altmış beşlerde bir tıkanma olabilir. O bölgeye geldikten sonra bir satış yeme ihtimali olabilir. Eğer o bölgeleri geçerse dediğim gibi beş T L civarlarına gelip sonra bir atak mı yapar, tekrar yukarıdan satış mı yer? Bunu bize açıkçası zaman gösterecek. Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.